Hayırdır Shaurya? Suratın çok asık. Neden üzgünsün anlamadım. Yani evlendikten sonra erkekler genelde birkaç sene mutlu olur. Sense her gün üzgün gibisin. Neden acaba Shaurya?
Hayır enişte. Shaurya üzgün değil. Maalesef onun tipi böyle. Ah, kusura bakma Shaurya. Aslında ben şaka yaptım.
Shaurya. Mehek neden kahvaltıya gelmedi?
Bilmem. Senin gelinin. Kendin öğren sebebini. Sonuçta her gün kahvaltı etmesini sağlamak benim görevim değil.
Mehek! Hey! Delhi'nin kraliçesi. Nereye kızım? Kahvaltı ediyoruz, gelsene.
Anne, halletmem gereken işler var. Geç kalıyorum. Yolda yerim bir şeyler. Alo efendim Mohit. 2 dakikaya oradayım.
Abla, ne diyorsun anlamadım. Bu ne şimdi? Düştüğümüz hale bak. Neler yapıyoruz biz burada böyle? Şuna bak. Resmen görevimiz tehlike. Kadın olan sensin ama başı derde girecek benim.
Merak etme. Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum Mohit. Sen merak etme.
Abla, bir daha düşün lütfen, olur mu?
Düşündüm zaten. Shaurya Khanna. Shaurya Khanna çık dışarı. Shaurya Khanna dışarı çık. Seninle konuşmak istiyorum.
Yine nutuk çekecek.
Shaurya Khanna çık dışarı. Shaurya Khanna.
Bir gün bu kadını bir depoya falan kilitleyeceğim.
Shaurya Khanna çık dışarı.
Ne oldu Mehek?
Birazdan öğrenirsin. Hele bir Shaurya gelsin de.
Bu saçma sapan kavgaları kaydedip sosyal medyada yayınlasak eminim ki milyonlar izler.
Ne var? Neden bağırıyorsun? Ne istiyorsun ha?
Seninle konuşmak istiyorum. Bazı şeyleri herkesin önünde açıklığa kavuşturalım. Çünkü bu evde lafı çevirip dedikodu yapmaya bayılanlar var Shaurya.
Bak her ne söyleyeceksen hemen söyle. Ben de gideyim buradan. Para mı lazım? Bir şey mi istiyorsun benden? Öyle mi?
Ne demiştin sen? Bu lüks evde yaşamanın tadını çıkar. Keyfine bak. Odamı kullan, dilersen mutfağımı da kullan. Hatta havuzumu ve jacuzzi'mi kullanmaktan da çekinme. Buralara gelebilmen için yengen de çok çabaladı. Haksız mıyım? Shaurya, ben hiçbir şeyden bedavaya faydalanmadım. Faydalanmam da. Senden asla. Bu 5 yıldızlı konutun ücreti neyse ödeyeceğim. Söyle. Ne kadar istiyorsun? 2000, 3000, 5000, 7000. Sana 50.000 verdim. Geceliği 3000 olsa, sana 5 günden 15.000 daha borcum var demektir ve avans olarak 35.000 desek, tamam işte, oldu. Daha fazla istersen haberim olsun, parayı ona göre ayarlarım.
Burada kalıyorum diye kendini baskı altında hisset. Senin paranı yiyecek değilim ben. Başka ne demiştin? Durumdan faydalanıp çocuklarımızın olmasını mı istiyordum Shaurya Khanna? İnan bana ne öyle bir şey yapacağım ne de senden faydalanacağım. Benim kendime saygım var. O yüzden artık beni asla yargılama. Sen gelip yalvarana kadar o odaya adımımı atmayacağım. O gururunu kırıp benden özür dileyeceksin. Ailem de ben de senin paranı istemiyoruz Shaurya. Sen onca zavallı insanın sırtından zengin oldun. O yüzden paranı kendine sakla. Bana ihanet ettiğin için herkesin önünde benden özür dileyeceksin. Ben de kaldığım her günün ücretini ödeyeceğim. Böylece kimse laf edemeyecek. Biz insanlara saygılıyızdır. Ama ihanete uğrarsak bunun hesabını sorarız.
Dur bakalım. Madem karakterinle bu kadar fazla övünüyorsun, git buradan o zaman. Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Neden buradasın?
Kanıtlamak mı? Bizim gibiler kimseye bir şey kanıtlamaya ihtiyaç duymaz Shaurya. Ancak senin gibi zengin ve güçlüler buna ihtiyaç duyar. Bak Shaurya Khanna, ben tam tamına 16 yaşımdan beri çalışıyorum. İhtiyacım olduğundan değil, kimseye yük olmak istemediğim için çalışıyorum. Teşekkür ederim. Bana buradaki bazı insanlar gibi sana yük olmamamı hatırlattığın için çok teşekkür ederim. Sana minnettarım.
Ne dedin sen? Yük mü? Biz Shaurya'ya yük mü oluyoruz yani?
Ben kimsenin adını vermedim ki. Yengeciğim.
Bir pembe dizide başrol falan mısın? Neden sürekli olay yaratıyorsun ki?
Olay yaratan sensin Shaurya. Ben bunu açığa çıkarıyorum. Sakın şunu unutma. Kimseyle içli dışlı olmayacağım. Ücretini ödeyip burada kalacağım. Kalmamı istemiyorsan, buradan gitmemi istiyorsan hemen şartlarımı kabul edersin Shaurya Khanna. Beni kandırdığını herkesin önünde itiraf et. Düğünden kaçtığını, annemin tariflerini çaldığını itiraf et hemen. Beni ve ailemi üzdüğün için herkesin önünde hemen özür dile Shaurya Khanna. Eğer bunları yaparsan hayatından tamamen çıkarım ben de. Yok yapmazsan burada kalmaya devam ederim. Seninle uğraşmaya devam ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.